Asrın felaketi olarak nitelendirilen ve Malatya'nın aralarında bulunduğu 11 kentte büyük yıkımlara neden olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaraları sarılıyor. Malatya'da büyük yıkımın yaşandığı Doğanşehir ilçesinde bir taraftan konteyner kentlerin kurulumları sürüyor, diğer taraftansa kalıcı konutlar için çalışmalara başlandı. Doğanşehir Belediye Başkanı Durali Zelyurt, Altıntop Mahallesi Tavşantepe mevkiinde TOKİ tarafından yapımına başlanılan 952 kalıcı konut için ilk kazmanın vurulduğunu belirtti.
Şu anda 6 Şubat depreminden sonra vatandaşlarımızın normal hayatlarına dönmesi için, depremden etkilenen vatandaşlarımızın normal hayatlarına dönmesi için kalıcı konutların yapımının başladığı Doğanşehir mahallemizde Tavşantepe bilinen ve bizim özellikle Altıntop mahallemizin sınırları içinde kalan alanda bulunuyoruz. Burada şu anda depremden hemen sonra yer göstermemizle birlikte Çevre Şehircilik Bakanımızla yapılan toplantıda Doğanşehir'in yeni yerleşim alanıyla belirleme noktasında belediyemiz olarak toplantıyı gerçekleştirdik. Bu toplantıda bizde gösterilmesi gereken yerleri söyledi. Biz de ilçemiz merkezi için bu yeri göstermiştik. Bunun üzerine hızlı bir şekilde buranın zemin etüdü yapıldı. Yapıldıktan sonra ilk kazmayı vurulan yerlerden birisi de Doğanşehir ilçemiz oldu. TOKİ tarafından ihalesi yapılan bu yapılar iki ayrı firma tarafından yapıldı. 950 konut olmak üzere 16 blok bir firmaya, 32 blokta başka bir firmaya olmak üzere 48 bloktan oluşan 952 tane bağımsız bölümden oluşan konutların ilk kazması vurulmuş durumda. Bu zemin olarak burası oldukça sağlam bir zemine sahip olup bu özellikle şu anda üzerinde bulunduğumuz, şu anda görüntülerini çekilen bu yer 7 kattan oluşmaktadır. 7 kat derken 2 katı yerin altında, 5 katı yerin üstünde. Zemin artı 5 yer üstünde, 2 katta yer altında olmak üzere 7 kattan oluşmaktadır. Ve burası 105 metrekare brüt alana sahip, 85 metrekare olmak üzere net alan olmak üzere yapılan inşaatlar bu şekilde başlatılmış durumda. Ve bu demir yapısı ve şeyleri incelendiğinde çok ciddi bir demir malzemesi kullanılmakta ve 75 santime yakın beton dökülmektedir. Burası inşallah vatandaşlarımızın yıl sonuna doğru 11. ayın sonunda teslim edilmesi planlanan bir çalışma bu. Yıl sonuna doğru inşallah insanlarımız normal hayatlarına dönmesi açısından önemli bir çalışma. İlçe merkezi olarak şehrin içerisinde bir yapılaşma, planlama var. Bu planlamadan sonra şehrin çevresinde çarşı merkezinin etrafında zemin etütlerine uygun olarak, deprem fay hattına uygun olarak yeniden yapılaşma bulunduğu yere yapılaşma uygunsa yeniden yapılaşma oralarda da devam edeceği için bu 952 konut geçici olarak.
İhtiyaç hasıl olursa şehir merkezinin dışında, ilçe merkezinin dışında yapılacak yeni binaların ihtiyacı karşılamayacağı tespit edilirse buraya 3. etap olarak ayrıyeten yapılacağı Çevre Şehircilik Bakanımızla yapılan görüşmede belirtilmiştir. Bunun ayrıyeten diğer mahallelerimiz var malumunuz. İlçe merkezi dışında bizim 35 tane daha mahallemiz var. Bu mahallelerimizin içerisinde depremden etkilenen yerler var. Özellikle ilk etapta düşünce şundan ibaret. Bu yerlerde eğer zemin etüdü sağlamsa, fay hattı ile ilgili problemi yoksa bulundukları yere yapılması planlanıyor. Köy evleri olarak yapılması, eviyle, ahırıyla, garajıyla.
Sağ olsun devletimizde, Cumhurbaşkanımızda, belediye başkanımızdan, Çevre Şehircilik Bakanımızdan hepsinde Allah razı olsun. Konutlarımızın temeline başladılar. Allah hepsinden razı olsun.
Depremle ilgili sağ olsun Cumhurbaşkanımız, Çevre ve Şehircilik Bakanımız, Belediye Başkanımız yapmış oldukları çalışmadan dolayı gelenlere teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Devletimiz var olsun. İnşallah en kısa zamanda konutlar yapılır. Vatandaşlar mağduriyete giderir. O zaman herkes memnun kalır. İnşallah yapılan, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun.